Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akselot'la birlikte tanıtıyoruz.
Minecraft tanıtımı arkadaşlar.
Evet, Köyümüzü tanıtıyoruz. Bu Akselot'un heykeli, bakın.
Arkadaşlar Arkadaşlar biz artık Minecraft videoyu çekeceğiz.
Şöyle.
Yani Minecraft'a başlayacağız.
Belki Roblox'ta çekebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Ve bu da benim de heykelim.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Lütfen arkadaşlar bakmayı unutmayın. Arkadaşlar benim kanalımda Baby Aksolot arkadaşlar. Yani Baby Aksolot.
Evet, hadi.
Arkadaşlar ne olur bakın kanallarımıza.
Evet.
Bu zaten Baby Warden'ın kanalı arkadaşlar. Lütfen benim kanalıma da bakmayı unutmayın. Onlara tanıtımımız olacak.
Akselot hadi yanıma gel.
Arkadaşlar Arkadaşlar ilk oyun videomuzu benim kanalımda çekeceğiz. Tanıtım videomuz bunda.
Akselot, Akselot gel şimdi evimizi tanıtacağız.
Arkadaşlar tanıtım Dur.
Aa dur. Evimiz bitmemişti. Evimizi sonra gösteririz. Olur mu arkadaşlar? Evet olur dediniz.
Arkadaşlar bakın tanıtım dur. Arkadaşlar tanıtımımız Baby Warden'ın kanalındaydı. Evimiz de benim kanalımda yayınlanacak. Ve onda bir sürü oyunda oynayacağız. Ölümlü açacağız arkadaşlar. Lütfen kanallarımıza bakmayı unutmayın.
Hadi Baby Akselot.
Arkadaşlar benim kanalımda ölümlü oynayacağız. Ve evimizi tanıtacağız. Öncelikle evimizi bitirmemiz lazım.
Hadi gel Baby Akselot. Baby Akselot. Önce bir her yeri gösterelim. Video bitince gösteririz.
Arkadaşlar Arkadaşlar burada merdiven var gördüğünüz gibi.
Dur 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 ben tanıtıyorum.
Burada trambolin var.
Sen tanıtmıyorsun.
Arkadaşlar burada böyle atlayabiliyorsunuz.
Ben tanıtıyorum.
Ve arkadaşlar burada da
Ben tanıtıyorum ve bağırarak konuşma. Ve arkadaşlar işte bu trambolin. Arkadaşım Akselot da çok güzel anlattı. Şimdi sıra bende. Bu bizim eğlence trambolinimiz. Gerçekten çok güzeldir.
Arkadaşlar burada da benim aksolot havuzum var.
Evet.
Bildiğiniz gibi benim de denizde ve havuzda duymam gerekiyor. Ama ben istediğim zaman karada, istediğim zaman da suyda duyabiliyorum.
Ve buradan da çıkıyoruz. Bakın.
Çok sıcakladığımızda arkadaşlar biz böyle bu havuza giriyoruz.
Akselot yaptığın şey mükemmelmiş ya. Uhu.
Arkadaşlar burada nefes alabiliyorsunuz. Burası özel.
Akselot yalnız yanlış yaptığım bir şey var.
Blup, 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 blup,
Akselot, Akselot.
Efendim.
Yanlış yaptığım bir şey var.
Ne?
Yalnız ben burada boğuluyorum. Sen boğulmazsın da ben boğuluyorum.
E dedim ya, burada nefes alabiliyorsun dedim ya. Giy bakayım nefes al.
Akselot şimdi bir ölümde deneyeceğiz. Yanıma gel.
Umarım öyle olur.
İnşallah boğulma.
Arkadaşlar öyle olmazsa ben sizden özür dileyim bu arada.
Ve arkadaşlar deniyorum.
Bir dakika arkadaşlar ben bir...
Blup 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 blup. Blup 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 blup.
Arkadaşlar ben bir şu trambolini
Huu, arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Akselot'a çok teşekkürler.
Arkadaşlar şimdi ben
Şimdi ise Akselot'u izliyoruz. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kameramdan Akselot'u izleyebilirsiniz. Wow, Akselot. Neyse ben de hemen bir kendi formuma geçeyim. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dur, kanki, dur.
Arkadaşlar Sizden kanalımıza abone olup like atmanızı istemeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar biz ünlü olmamız gerekiyor. Ama şu anda ünlü değiliz. O yüzden istemeyeceğiz.
Evet.
Ve arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Akselot, dur, Bitirmek için bir hareketimizi yapalım. Öyle değil mi?
Ya doğru. Bir dakika ben bir izleyici moduna geçeceğim.
İzleyici moduna sen geçemezsin.
Ha doğru.
Hadi
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Ve bye bye.
Arkadaşlar ben deyim. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.